Efendim.
Buyurun efendim, buyurun.
Şimdi görülmüştür ki askeri sağlık sisteminin lağvedilmesi büyük bir zarar oluşturmuştur. Neden? Sancaktar ve Bayraktar gemisi. Değil mi efendim? İki gemi de rol iki dediğimiz bizim hastane oluşturuldu gemide. Çok üzüldüm biliyor musunuz efendim? Orada bir video çekmiş doktorlarımız. Biz gönüllü doktorlar olarak Muğla'dan geldik ve askeri gemide hastane kurduk. Biz bu duruma düşecek miyiz?
Anlıyorum.
Biz niye Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, bakın rakamlar söylüyorum. Ankara'da tıp fakültesi vardı. Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nin tıp fakültesi vardı. Askeri hekim yerleştirirdi. Devlet başkanları gelir orada tedavi olurdu yurt dışı. İstanbul'da Haydarpaşa Eğitim Hastanesi vardı. Çok ileri düzeyde rehabilitasyon merkezi vardı. Fizik tedavi merkezi vardı. Gazilerimize vesairemize. yüz, iki yüz, dört yüz yataklı kırk üç tane askeri hastanemiz vardı.